Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle beraber başlatmış olduğumuz Next.js Öğreniyoruz serisinin beşinci chapter ile birlikteyiz. Bu chapter'da başlıktan da anlaşılacağı gibi aslında sayfalar arası geçişi e, ele alacağız. Bu geçişi nasıl yapıyoruz? Bu geçiş esnasındaki e, sayfa nasıl render oluyor? E, ve Next bunu optimize etmek için ne kullanıyor? A etiketi mi kullanıyor yoksa Next'in kendi bir komponenti mi var? Ona bakacağız ve ek olarak hangi e, path'e geldiysek aktif tab'imizi ona göre tasarımına eklemeler yapacağız. Güncellemeler yapacağız. İsterseniz başlayalım. E, burada bahsetmiş olduğu zaten girizgah var. Burada da A etiketinden farkını bahsetmiş ve bu A etiketinden farkı aslında neymiş? A etiketi full page refresh yapıyormuş. Link full page refresh yapmıyormuş. Önden getiriyormuş datalarını. Şu an bizim zaten A etiketi. Şu an eğitim serisinden de öyle dediğine göre biz de hatta bakalım. U I altındaki dashboard'tan Navlinks kısmına. Evet, şu an mesela A etiketi kullanılıyor. A etiketinde ne yapıyormuş? Full page refresh yapıyormuş. Bu full page refresh yapması arkadaşlar web sitenizi e, hissiyatını düşürür. Kullanıcı deneyimini azaltır. Neden? Çünkü web siteniz, amacınız ne olması lazım? Web sitenizi web uygulaması gibi çalıştırmanız lazım. Yani uygulamaymış hissiyatı vermesi lazım karşı tarafa. Sanki bir Safari'de bir tarayıcıda değilmiş de bir tarayıcı üzerinde olmayıp sanki bir uygulama hissiyatı vermesi lazım. Bu link de aslında onu optimize etmeye çalışıyor. Optimize ederken e, asıl amacı işte e, client side tarafta e, gezinmeyi hızlandırma ve tam sayfa full page refresh'in önüne geçme e, hissiyatını, deneyimini arttırmak. Onun için de gayet güzel bir komponent yapmışlar. Zaten bildiğin A etiketiyle aynı. Sadece A, A tag'i yerine linki kullanıyorsun H T M L'deki. Burada da aşağıda göstermiş zaten. Diyor ki şu an projede şu şekilde yer alıyor. Senin şunu değiştirmen gerekiyor diyor. Onu link yazacaksın diyor. Tek yapacağımız işlem bu. Bu link sayesinde sayfamız full page refresh olmayacak ve bu bize web sitemizin web uygulamasıymış hissiyatı sunacak karşı kullanıcıya. Bu da bize artı puan yazar. Herhangi bir site olabilir. Blog sitesi de olabilir. E-ticaret sitesi de olabilir. Şu an linke çevirdik. Şu an artık bizim sayfalarımız A etiketinde değil, aslında A etiketinde ama optimize edilmiş A etiketinde. Dilerseniz bakalım hatta.
Tabii şu sayfayı responsive yaptıkları için gelmiyor. Gördüğünüz gibi halen A etiketinde ama optimize edilmiş bir şekilde. Bu da gördüğünüz gibi öyle. Bu da gördüğünüz gibi öyle. Okey. Şimdi gelelim eğitimimize devam edelim. A etiketi. Şimdi arkadaşlar bahsetmiş olduğumuz şu an mesela hangi sayfadaymışız? Faturalar kısmındayız ama faturalar tabinde hiçbir belirteç olmadığı için bizim sidebar'da nerede olduğumuzu öğrenemiyoruz. Bu da aslında bir e, kullanıcı deneyimi için müthiş bir eksi yazar. E, bunu belirtmemiz gerekir. Bu belirtmeyi de nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bizim U R L'imizin içerisindeki path'leri almamız lazım. Hangi path'ler? Şu path'e ulaşmam lazım benim. Şu path'e ulaşmam lazım. Şu path'e, eğer şu path'teysem şu atıyorum işte kırmızı renk olsun diyeceğim. Veya şu path'teysem şu mavi olsun diyeceğim. Şu path'teysem şu yeşil olsun diyeceğim. Örnek veriyorum. Tasarımınız neyse. Buna nasıl erişiyoruz? Bu da yine bir hook'la erişiyoruz. Yine Next'in geliştirmiş olduğu bir hook. Bu hook da navigation altında bulunuyor ve usePathname. Size hatta şu importumuzu getirelim. Ve size göstermek amaçlı şunu şuraya bir konsollayalım. Şunu şurada bir konsollayalım. Tamam. Şunu bir şurada konsollayalım. Evet. Bilerek use client'ı eklemedim. Neden? Çünkü siz eğer Next kullanıyorsanız arkadaşlar and ve use bulunan bir hook kullanıyorsanız kesinlikle use client vermeniz lazım. Bunu Next'te bu client tarafında çalışacak demeniz lazım. Yoksa her şeyi server tarafında çalışacakmış gibi ilerletir. Bu server tarafında çalışmayan hook'larda projenizi patlatır ve zaten hatasını da belirttiği için tek yapmanız gereken şunu şuradan alırsınız, yukarıya yapıştırırsınız. Dilerseniz bir boşlukta bırakabilirsiniz. Ben bırakıyorum genelde. Gözüme daha okunaklı geldiği için. Tamamdır. Şimdi bizim bu aslında ne yapıyorduk? Şu an konsola yazdırdığımız için direkt şuradan bakabiliriz. Gördüğünüz gibi bizim U R L'imiz içerisinde domainimiz dışında kalan kısımları konsola yazdı. Bu da bizim aslında bulunduğumuz path'i gösterir. Şu an mesela dashboard path'indeyiz. Şu an mesela dashboard customers path'indeyiz. Aslında biz de bu yakaladığımız, konsola yazdırdığımız verilere göre hangi path'teysek o nav item'ına, link komponentine bir tasarım ekleyeceğiz. Onu da nasıl yapıyorduk hatırlarsanız chapter iki veya üçtü. C L S X paketi vardı. O paketle beraber aslında Tailwind class'larını şu olursa şu class'ı kullan, şu olmazsa şunu kullan fonksiyonunu, rahatlığını bize sağlıyordu. Bu paketi birlikte import edelim. Zaten kurulu geliyor repo içerisinde. Sizin kurmanıza gerek yok. Sonrasında tek yapacağınız işlem, bunu kendimiz yazalım diye kopyala yapıştır yapmayacağım. Ee, yazarak daha iyi gözükür aradaki farkı görmek için. String içerisindeki değerlerimizi şuradan alıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu şuradan siliyoruz. Süslü parantezler içerisine C L S X diyoruz. C L S X dedikten sonra iç kısmına bir stringimizi yapıştırıyoruz. Normal sabit kalacak değer. Ve değişecek kısmı ise tekrar bir süslü parantez içerisine alıp eklememizi yapıyoruz. O kısmı nasıl yapıyoruz? Şu kısım süslü parantez deyip virgülü açıyoruz ve süslü parantezimizi açıp buradan sonra bizim şu link ref şu olursa şunu getir işlemini yapıyoruz. Bu neydi arkadaşlar aslında? Eğer pathname ile link reflerimiz, link reflerimiz de şurada sabit değerler eşitse, yani şunlar veya şunlar usePath ile eşitse pathname ile, bunu buna getir. Yani bu eğer true'ysa bunu yap, false'sa zaten yapma. Yani buna devam et anlamına geliyor. Şimdi sayfamızı kontrol edelim, yenileyelim. Sayfayı yenilesek bile bizim şuradaki domainimiz, e, pardon, U R L'imiz hiç değişmeyeceği için buradaki aktif tab'imiz de hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü bizim aslında U R L'imiz değişmiyor. Eğer ki siz, e, farklı bir şey yazarsanız, şu an farklı bir şey yazarsam sayfa patlar. Çünkü, e, diğer sayfaların page yapısını oluşturmadık. O yüzden onu gösteremiyoruz. Ama atıyorum şurada mesela diyelim ki siz farklı bir şey yazarsanız bu pathname içerisinde bulunmayan, yani şuradaki, e, bizim datalarımız içerisinde, statik datalarımız içerisinde yoksa hata dönecek. Ya örnek veriyorum mesela. Şu an home'dayız ve home sayfamız, sayfamızı yenilediğimizde bile aktif tab'imiz duruyor. Ve diyelim ki ben buraya bir tane daha yapmak istiyorum. Ve şuraya diyeyim ki Ozan diyelim mesela. Ve şu, şu da hatta aynı kalsın. Eğer aynı şey olursa gördüğünüz gibi ikisi de aslında dashboard'u temsil ettiği için aynı renkte olacak. Ama ben şu href'im Ozan olduğu zaman sadece Ozan'a geldiği zaman gelir. Ve şu an sayfamız aslında patladı. Patlamasının nedeni de bizim burada dashboard altında öyle bir, e, yapımızın olmadığını söylüyor aslında. Bizim dashboard'umuzun altında sadece customers ve faturalarımız var. O yüzden patlaması gayet normal. Ben sadece active tab'i görmeniz için yaptım. Sayfamızı geri aldığımızda geri eski haline döner. Şimdi C L X'i de kullandık. E, ne var başka? Okey, yukarıda bahsetmiş olduğum şeylerden bahsetmiş. Şimdi bizim linkin, e, ne gibi ayrıcalıkları, artıları var demiş. E, link aslında bize, e, kodu önceden fetchliyor, yakalıyor ve bu da prefetch aynen.
Şu olsa gerek. Evet. Okey. Link kısmını da şu şekilde ele almışlar. Buradan sonrası artık database ile ilgiliymiş. altıncı chapter. Sonrasında kaç chapter'ımız kalıyor? Database, fetch data, e, statik ve dinamik render işlemi, streaming, e, direkt sonrasında diğer kısımlarımız var. Bunları da beraber ilerletiriz. Bu kısım gayet temel bir kısım oldu. Link kullanımını gösteren ve aktif tab'leri nasıl yönetebileceğinizi gösteren. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer bu chapter'la beraber başladıysanız eğitim serisine diğer videolarda izlemenizi öneririm. Hele ki React temeliniz yoksa ilk React'tan başlamanızı öneririm. Çünkü Next bile kendisi bu eğitim serisinde bile e, introduction kısmında React bilginiz yoksa React'tan başlayıp sonrasında buna geçin demiş. Çünkü aslında biraz yüzeysel anlatmış. Çünkü React kullanmışsan az çok bazı şeylerin temelini oturtmuşsundur demiş. Next'te rahat bir şekilde kendini e, optimize et diye hazırlamış olduğu bir chapter serisi, bölüm serisi. E, o yüzden bu aslında hızlı bir şekilde şey gibi. Diyelim ki sen e, React yazıyorsundur şirkette ve Next ile ilgili bir task gelecektir sana haftaya. O süreç içerisinde Next'i öğrenmen gerekir. Bu işte bir iki günde Next'i öğrenip e, tabii ustası olamazsın ama en azından kod yazabileceğin seviyeye gelip bir şeyler yapmaya başlayabileceğin hale getirebilecek bir eğitim serisi. O yüzden e, ona göre eğitim serisini izleyin, devam edin veya etmeyin. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan bir konu olursa çekinmeden sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.